Steam dolara geçti, Epic Games'teki çoğu oyunda iyice zamlandı. Biz Türk oyuncuların bu dönemde kaliteli oyun oynayabileceği sayılı platform kaldı ki Game Pass de bunlardan birisi. Game Pass'in içinde yüzlerce oyun var. Hepsini bitirmeye kalksak muhtemelen ömrümüz yetmez. Geçtiğimiz günlerde Game Pass üzerinden oynamaya değecek güzel oyunlar ararken dedim ki bunu bir videoya dönüştüreyim, benim gibi oyuncuların da işine yarasın. Videoda 25 tane oyun veya oyun serisinden bahsedeceğim. Listedeki oyunların hepsi çok yüksek bütçeli olmasa da genellikle arkasında büyük bir ekibin yer aldığı oyunlar. İlk olarak Resident Evil'la başlayalım. Resident Evil korku oyunları arasında efsaneleşmiş bir seri. İkinci ve üçüncü oyunların remake versiyonları oldukça başarılı. Özellikle ikinci oyun hem mekanik hem de grafik açısından serinin en başarılı yapımlarından birisi. Genellikle üçüncü oyun kısa olduğu için eleştirilse de Game Pass'te bulunduğu için serinin bu iki oyununu keyifle oynayabilirsiniz. Resident Evil serisinin henüz başka bir oyunu Game Pass'e gelmedi. Ancak ikinci ve üçüncü oyunla başlayarak seriye güzel bir giriş yapabilirsiniz. 2023 yılında çıkan Star Wars Jedi Survivor, ilk oyun olan Jedi Fallen Order'ın üzerine kat kat koyarak ilerlemiş bir yapım. Aksiyon, macera ve Souls-like türündeki bu oyun harika grafiklere sahip. Star Wars evrenini seviyorsanız, ilgi çekici bir hikaye sunan bu seriyi ister ilk oyundan başlayıp ister de direkt Jedi Survivor'dan dahil olarak oynayabilirsiniz. Diablo 4 hayranlarının yıllarca beklediği, Microsoft'un da Activision Blizzard'ı satın aldıktan sonra Game Pass'e getirdiği harika bir oyun. Başında yaratık keserek saatler geçirebileceğiniz action RPG türündeki Diablo 4'te farklı karakterlerden birini seçip bol bol dungeon yapabilirsiniz. Oynamayı planlıyorsanız DLC gelmeden önce ana oyunu bitirin derim. Meşhur Dead Space serisinin yaratıcı ekibinden ortaya çıkan The Callisto Protocol, Jüpiter'in uydusu Callisto'da yaşayacağımız maceraları konu alıyor. Korku ve aksiyon öğeleriyle dolu Callisto Protocol aynı zamanda harika bir görselliğe sahip. Karanlık atmosferde geçen bilim kurgu oyunlarını, en önemlisi Dead Space'i seviyorsanız The Callisto Protocol'e bir göz atın. Lies of P klasik Pinokyo hikayesini karanlık atmosfer ve Souls-like türüyle birleştirmiş, oldukça başarılı bir yapım. From Software oyunlarını seviyorsanız muhtemelen Lies of P bugüne kadar onlara en yakın oyun. Teması, atmosferi ve oynanışıyla büyük beğeni toplayan Lies of P'yi denemediyseniz hemen deneyin. Yapımcıları ikinci oyun için çalışmalara başladı bile. Bethesda'nın RPG konusunda ne kadar başarılı bir firma olduğunu biliyoruz. Büyük beklentilerle çıkış yapan Starfield insanları ikiye ayırmış olsa da kaliteli ve uzun süre oynanabilecek bir oyun olduğu gerçeği değişmiyor. Uzayın derinliklerinde karakterinizle farklı maceralar yaşayabileceğiniz Starfield, dilerseniz savaşarak, dilerseniz hiç savaşmadan konuşarak, dilerseniz de gizlilik kullanarak ilerleyebileceğiniz farklı tecrübeler sunuyor. Rol yapma oyunlarını seviyorsanız Starfield'ı kesinlikle oynayın. Oynayanları modern Tokyo'nun ürkütücü versiyonuna götüren Ghostwire Tokyo, şehirdeki insanların gizemli bir şekilde kaybolduğu ve doğaüstü yeteneklere sahip karakterimizle bu gizemi çözmeye çalıştığımız bir yapım. Adeta gece kulübünden fırlamış gibi rengarenk atmosferiyle hem aksiyon seven hem de gerilim seven oyuncular için çok zevkli bir oyun. Özellikle aksiyon kısımları oldukça zevkli. Daha önce oynamadıysanız bence bir göz atın.
Assassin's Creed serisinin değişimini başlatan bu üçleme oldukça uzun bir oynanış süresi sunuyor. Son zamanlarda Ubisoft oyunlarına çok tepki gelse de bu türü seven oldukça çok oyuncu var. Origins'e başlayıp Valhalla'ya kadar aylarca sürecek bir oyun serüvenine başlayabilirsiniz. Gamepad'imi alayım, arkama yaslanıp düşmanlarla savaşayım, yeri geldiğinde gizlilikle ilerleyeyim, bir de merak uyandıran bir hikaye olsun derseniz Assassin's Creed serisinin bu 3 oyununu oynayabilirsiniz. Hem Mısır, hem Yunan hem de İskandinav mitolojisiyle iç içe olan 3 güzel oyun. Aslında Far Cry serisinin 5. oyunu da Game Pass'te var ama genellikle tüm oyunları birbirlerine benzer oldukları için siz en iyisi 6. ile başlayın derim. Far Cry 6 Giancarlo Esposito'nun diktatör rolünde olduğu bir adayı özgürleştirmeye çalıştığımız bir oyun. Klasik diğer Far Cry oyunlarında olduğu gibi bol bol savaşıyor, outpost ele geçiriyor ve açık dünyasında takılıyoruz. Silah kullanmanın bence çok zevkli olduğu Far Cry 6'yı keyifle oynayabilirsiniz. Dead Space Remake 2023 yılında çıkan harika grafiklere ve oynanışa sahip bir oyun. Callisto Protocol'den bahsederken de andığım gibi Dead Space korku ve aksiyonu iç içe geçiren, düşmanlarla savaşmanın zevk verdiği bir oyun. Ayrıca serinin ikinci ve üçüncü oyunda Game Pass'te var. Eğer hoşunuza giderse biraz eski olmalarına rağmen hikayeye devam etmek için oynayabilirsiniz. Mortal Kombat serisinin son oyunu geçtiğimiz yıl çıkmıştı. 11 ise ondan bir önceki oyun. Buna rağmen grafikleri ve oynanışı hala muazzam. Online olarak oynamayı sevmiyorsanız bile hikaye modu için oynayabilirsiniz. Eğer Mortal Kombat tarihini tam olarak bilmiyorsanız belki bazı şeyler karışık gelebilir. Ama yine de keyifli dövüş mekanikleri ve fatality'lerle birlikte eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde Doom Dark Age'in duyurulmasının ardından eğer oynamadıysanız Doom Eternal'ı bir an önce bitirin derim. FPS türünde her şeyi vurup kırıp parçalayabileceğiniz oyun sayısı çok fazla değil. Doom da bize bu imkanı sunuyor. Hareket halindeyken sürekli düşman öldürüp aksiyona doyuran bir oyun. Hızlı oynanışı seviyorsanız farklı farklı silahlarla oyun bitene kadar sıkılmadan oynayabilirsiniz. Arkane Studios'un elinden çıkan, her öldüğünüzde aynı günü tekrar yaşadığınız bir temaya sahip Deathloop. Merak uyandırıcı hikayesi ve karakterlerinin yanı sıra yer yer aksiyon, yer yerde gizliliğin ön plana çıktığı bir oynanışa sahip. FPS türünü ve zaman döngüsü temasını seviyorsanız bence gayet başarılı bir oyun olan Deathloop'u oynamalısınız. 2013'te başlayan yeni Tomb Raider serisi, aksiyon, macera ve bulmaca çözmeyi sevenler için kesinlikle oynanması gereken bir seri. Arka planda merakla takip edebileceğiniz bir hikayesi var. Oynanış olarak da farklı silahlarla hem gizliliğin hem de aksiyonun ön plana çıktığı bir oynanışa sahip. Lara Croft'la bol bol sağa sola atlamalı, düşmanları indirmeli güzel bir seri. Serinin 3 oyununu da bitirip yeni gelecek oyunu beklemeye başlayabilirsiniz. İkinci oyunu yakın zamanda çıkan Hellblade sinematik sunumuyla ünlü. Özellikle ilk oyununda bol bol bulmaca çözüp bölümleri geçmeniz gereken, ikinci oyunla birlikte de sinematik oynanışa iyice ağırlık veren Hellblade harika grafiklere sahip. Bazı oyuncular tarafından yürüme simülasyonu olduğu sebebiyle beğenilmese de yine de bu oyunun hikayesini ve sunumunu seven birçok oyuncu var. Sonuçta oyunu sevip sevmeyeceğinizi denemeden bilemezsiniz.
Wolfenstein serisi FPS türünde hikayesiyle birlikte oynayanı sürükleyen bir seri. Nazilerin savaşı kazandığı alternatif bir senaryo üzerine kurulu oldukça etkileyici ve ses getiren sahnelere sahip. Oynanış olarak da farklı farklı silahları her iki elimizde de kullandığımız, yer yer zorlayan düşmanlara sahip. Seriyi denemediyseniz güncel olarak oynayabileceğiniz 4 farklı oyunu var. Zaman kaybetmeden sırayla bitirin bence. Remnant 2 ister tek ister arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz ateşli silahlarla Souls-like türünü birleştiren bir yapım. Yer yer stratejik oynayıp zorlu bossları alt etmeniz gerekiyor. Özellikle co-op oynadığınızda oyundan aldığınız zevk de aynı oranda artıyor diyebilirim. Serinin ilk oyununu oynamadıysanız oynamanız şart değil. Açıkçası bu oyunu hikayesinden çok oynanışı için denemelisiniz. En gerçekçi savaş atmosferlerinden birisini sunan Insurgency Sandstorm, çıkışından beri bazı optimizasyon sıkıntılarına sahipti. Ama son zamanlarda bu sorunlarından arınmış duruyor. Tek mermide düşman öldürüp yine tek mermide ölebileceğiniz, can göstergesi olmayan aşırı gerçekçi bir savaş simülasyonu. Büyük haritalarda bölge ele geçirmekten tutun 5v5 maçlara kadar farklı modları var. Eğer oyuna alışırsanız çok uzun saatler oynayabilirsiniz. Mount & Blade'ın uzun yıllardır beklenmiş son oyunu hem grafik olarak hem de oynanış olarak gelen güncellemelerle iyice oturmuş durumda. Zamanında Warband'de oynadıysanız zaten Bannerlord'un nasıl bir şey sunacağını az çok biliyorsunuzdur. Hiç oynamayanlar içinse kendi yarattığı bir türe sahip. Asker toplayıp ister bir krallığın altında savaşabilir, ister kendi krallığınızı kurup diplomatik ilişkiler yürütebilirsiniz. Hem aksiyon hem strateji kısmı oldukça keyifli. 2023'ün başında çıkan ve FPS türünün hiç fena sayılmayacak örneklerinden birisi olan Atomic Heart, Sovyetler Birliği döneminde geçen bir bilim kurgu oyunu. Bol bol aksiyon, yer yerde gerilim sunan bu oyun fena sayılmayacak ilgi çekici bir hikayeye de sahip. FPS türünü seviyorsanız denemeniz gereken, oldukça güzel grafiklere ve fütüristik tasarımlara sahip bir oyun. Souls-like türüne getirdiği yeniliklerle 2023 yılında çıkan Lords of the Fallen oldukça karanlık bir atmosfere sahip. Hatta o kadar karanlık ki oyun içindeki lamba sistemiyle Ölüler Diyarı'na bile geçebiliyorsunuz. Klasik Souls temeline inşa edilmiş mekanikleriyle kendine özgü oynanışını birleştirmeye amaçlayan Lords of the Fallen özellikle bosslar konusunda çok başarılı. Oyunun geneli Lies of P kadar iyi yorumlar almasa da görselliğiyle birlikte denemek isteyebileceğiniz bir yapım. Remedy'nin yine yeni bir şeyler denediği 2019 çıkışlı Control günümüzde bile harika grafiklere sahip. Paranormal olaylardan oluşan ilgi çekici bir hikayeye sahip ve oynanış olarak da hem basit hem de zevkli. Özel yeteneklerle birlikte yer çekimine karşı koyarken sürekli düşmanlarla savaşıp yeri geldiğinde de bulmacalar çözüyoruz. Hikaye sunumu birazcık oyun içinde topladığımız notlara bağlı olsa da Control kesinlikle oynanması gereken harika görsellere sahip bir oyun.
Fallout serisinin tüm oyunları Game Pass'te var ama gerçekçi olalım, kimse birinci veya ikinci oyunu, hatta 3 ve New Vegas'ı bile bugün oynamak istemez. Geriye kalan Fallout 4 veya 76 ise günümüzde rahatlıkla oynanabilecek oyunlar. Eğer tek kişilik oyunları seviyorsanız Fallout 4'ü yüzlerce saat, online oyunları seviyorsanız da Fallout 76'yı oynayabilirsiniz. Özellikle Fallout dizisinin ardından bu evreni denemek istiyorsanız Fallout 4 veya 76'ya göz atabilirsiniz. Araba yarışı türünde artık çok büyük bir marka haline gelen Forza, içerisinde oldukça fazla araba çeşidi barındırıyor. Oyuna girip doya doya etrafı gezebilir. Yol üzerinde denk geldiğiniz yarışlara katılıp daha farklı arabaları satın almak için para biriktirebilirsiniz. Forza Motorsport'ta pist üzerinde yarıştığınız farklı araç serilerine sahip Forza Horizon'a göre çok daha gerçekçi bir oyun. Araba yarışlarını seviyorsanız Forza serisinin bu iki oyununu da deneyebilirsiniz. Yakuza serisinin çoğu oyunu Game Pass'te var. Açık dünyaya sahip olan bu seri diğerlerinin aksine haritanın her bir bölgesinin detaylarla dolu olduğu yapımlar. Ana hikayeleri genellikle karanlık ve ilgi çekiciyken yan görevlerin hikayeleri de bir o kadar absürt ve eğlenceli. Serinin tüm oyunlarını oynamadığım için hepsini öneremiyorum ama özellikle son çıkan oyunlarından birisi olan Yakuza Like a Dragon'ı deneyerek seriye adım atabilirsiniz. Game Pass'te bulunup gözüme çarpan yüksek bütçeli oyunlardan bazıları şimdilik bu kadar. Eğer benim gözden kaçırdığım ve sizin bildiğiniz seriler veya oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.